Merhaba sevgili öğrenciler, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisiniz. Türkçe dersimizin bugünkü konusu ünsüz harfler ve ünsüz harflerle ilgili kurallar. Önceki videoda ünlü harfler ve ünlü harflerle ilgili kuralları işlemiştik. Şimdi sıra geldi ünsüz harflere. Bu konu K G S'de çok çıkan e, sorularda kapsayan bir konu olduğu için beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Şimdi hazırsanız hepinize dersimize hoş geldiniz diyorum ve dersimi başlatıyorum. Bugün neler öğreneceğiz? Şöyle alt başlıklar altında bunları görelim. Öncelikle ünsüz harflerimizi şöyle bir tekrar edeceğiz. Ardından iki tane ünsüz harfle ilgili kural işleyeceğiz. Bunlardan birincisi ünsüz sertleşmesi, yani diğer ismiyle ünsüz benzeşmesi. Diğeri de ünsüz yumuşaması. Bu iki kuralın e, sıklıkla sorularda çıktığını görüyoruz. Lütfen bu konuya oldukça önem verip dikkat edelim. Bugünkü dersimiz e, ünsüz harflerin tekrarıyla başlayacak. Bu harfler ağzımızdan çıkarken mutlaka bir ünlüyle birlikte çıkar demiştik önceki konularımızda. Hatta bu ünlünün E harfi ya da I harfi olduğundan bahsetmiştik. Çünkü bu sesleri tek başına çıkarmanın imkanı yok. O yüzden ya E harfiyle ya da I harfiyle çıkan e, bir dizi sestirler diyebiliriz. Alfabetik sıralamaya göre yirmi bir tane olan bu sessiz harflerimizi şöyle e, ifadelendirebiliriz. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Bu yirmi bir tane ünsüz harfimiz kendi içinde yine ikiye ayrılıyor. Sert ve yumuşak sessizler diye. Sert sessizleri hatırlanacağı üzere bir e, sözcük grubuyla sembolleştirmiştik. Fıstıkçı Şahap demiştik, hatırlayacaksınız. Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler sekiz tane, F, S, Ş, H, P, Ç, T, K. Biz bunlara sert sessizler demiştik. Onun dışında kalan on üç tane ünsüzümüz de yumuşak ünsüz, yumuşak sessiz oluyordu. B, C, D, G, G yani yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z. on üç tane de yumuşak e, ünsüzümüz var. Dolayısıyla biz burada ünsüz harflerin sert ve yumuşak olarak ikiye ayrıldığını, bunların neler olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Ünsüz harflerle ilgili ses olayları yani kurallar nelerdir? Birincisi ünsüz sertleşmesi yani benzeşmesi kuralı. Aynı şey ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi her ikisi de kullanılabilir. Şimdi tanımı çok dikkatli dinleyelim. Bir sözcük sert sessiz, sert dediğimizde neydi? Az önce söyledik, fıstıkçı Şahab'ın ünsüzleri yani F, S, Ş, H, P, Ç, T, K. Bunlarla bitmişse ve bu sözcüğe yumuşak ünsüzlerden olan C, D, G harflerinden biriyle başlayan bir ek getirilmişse bu ekin yani bu C, D, G ile başlayan ekin ilk harfi sertleşir ve biz bu olaya benzeşme ya da sertleşme deriz. İşte bu sertleşmeden dolayı kuralın adı sertleşme oluyor ya da şöyle ifadelendirelim. C, D, G kendisi gibi olan Ç'ye, T'ye ya da K'ye dönüştüğünde benzediği için adına benzeşme diyoruz biz bu kuralın. Şöyle fıstıkçı şahabı oluşturan F, S, Ş, H, P, Ç, T, K ünsüzlerinden birisiyle bir sözcüğün bittiğini varsayalım. Yani burada gördüğümüz sekiz tane ünsüzden bir tanesiyle bir sözcüğümüz bitmiştir. Biz bu sözcüğümüzün yanına C, D, G ünsüzüyle başlayan bir ek getirdiğimizde C harfi Ç'ye, D harfi T'ye, G harfi de K'ye dönüşür sevgili öğrenciler. Şimdi bunu bir örnekle, birkaç örnekle izah edelim. Çiçek sözcüğüne dikkat edelim. Sondaki K ünsüzü, yeşil renk yaptım onu görebilmeniz açısından. K ünsüzü fıstık çi şahaptaki K harfi. Biz bunun yanına C ekini getirdiğimizde ve bu ikisini beraber aynı sözcüğün içerisine yerleştirdiğimizde sözcüğümüz çiçekçi oluyor. Dikkat edin, C eki çi ekine dönüşüyor. Yani C harfi Ç'ye dönüşüyor. Başka bir örnek kafes sözcüğü. S harfi yine fıstıkçı şahabın içerisinde var. Kafes sözcüğüne biz D ekini getirelim. Kafes D ne oluyormuş? Kafes T şekline dönüşüyor. Yani D harfi T'ye dönüşüyor. Soldaki şekilde anlattığımız üzere. Başka bir örnek yapış sözcüğü gan ekini alsın. Ş harfi dikkat edin fıstıkçı şahaptan geliyor. G harfi de C, D, G ile başlayan bir ek. Ne olacak? Yapışgan, yapışkan şekline dönüşüyor. Yani G harfi K harfine dönüşmüş oluyor.
Bu konuyla ilgili bazı örnekler üzerinde durup konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Mesela C harfiyle başlayan bazı örnekler verelim size. C C eki ile Türk sözcüğü, özel isim, K harfiyle bitiyor. Dikkat edin, fıstık çi şahaptan geliyor K harfi. C ekini alıyor ve Türkçe değil Türkçe olarak ifadelendiriliyor. Gerekçe değil gerekçe oluyor. Dilekçe, dilekçe oluyor. C C için de aynı şey geçerli. Kuşçu, külahçı, çorapçı, cikcik için silahçık, hesapçık. Hep bu C harfiyle başlayan e, ekler, dikkat edin, ünsüzlerin etkisiyle benzeşerek, yani sertleşerek Ç harfine dönüşüyorlar. Buradaki örneklerde olduğu gibi. Neydi bizim eklerimizin başlangıçtaki ilk harfçikleri? C vardı. Başka ne vardı? D harfi vardı. Evet, bildiğiniz, bravo. D harfiyle başlayan bazı ekleri getirelim. Mesela D, D, du, dü eklerine dikkat edelim. Uç, du ne oluyor? Uçtu şekline dönüşüyor. Kesti, kesti şekline dönüşüyor. Küstü, küstü oluyor. Kaptı, kaptı oluyor. Hep burada dikkat ederseniz D harflerinin T'ye dönüştüğünü, ek halindeki bu söz e, harflerin T'ye dönüştüğünü görüyoruz. D da'ya bakalım. Tabak da, tabakta oluyor. Ağaç da, ağaçta, markette, markette oluyor. Dendan nasıl oluyor? Yataktan, etiketten şeklinde bunların değiştiğini, sertleştiğini görebiliyoruz. D harfiyle de verdik örneklerimizi. C, D ve G vardı. Şimdi onu görelim. G harfiyle başlayan eklere örnekler. Geç kaç eki mesela kısgaç ne oluyor? Kıskaç oluyor. Gengan eki unutgan, unutkan oluyor. Başgan, başkan oluyor. Gıgi ne oluyor? Atkı, atkı oluyor. Çelişki, çelişki oluyor. Bunların tümü dikkat edin sertleşmeye, yani benzeşmeye verebileceğimiz örnekler sevgili öğrenciler. Bir taktik e, bilgilerinize getirmek istiyorum. Sertleşme eklenen ekin en başındaki harfte olur. Yani C D G'nin Ç T K'ye dönüşmesi olaydır. Bunu kolayca fark edebilmek için ek ile, yani bu eklenen ek ile sözcük arasına bir çizgi çekerseniz çizginin her iki tarafında da sert ünsüzlerin olduğunu görürsünüz. Şimdi örneklerimize dikkat edin. Saatçi, Bakın, kırmızı çizginin solunda T harfi, sağında Ç harfi. Normalde Ç diye bir ek yok sevgili öğrenciler. G diye bir ek var ama T'nin etkisiyle C harfi Ç'ye dönüşüyor. Tıpkı tabaktan sözcüğündeki gibi. K'nin etkisiyle D harfi Denizli'nin D'si Türkiye'nin T'sine dönüşüyor. Tabakdan değil, tabaktan. İşçi değil, işçi oluyor. dört D değil, dört T oluyor. Kalmışdım değil, kalmıştım oluyor. Bunlar sertleşmeyle ilgili dikkat edilmesi gereken ya da bu taktikle adım attığınızda rahatlıkla bulabileceğiniz bazı uygulamalar. Not: sonu P Ç T K ile biten sayı okunuşlarından sonra gelen D D veya dendan ekleri de benzeşmeye uğrayarak T T veya tentan şeklinde dönüşür. Dikkat edin, şimdi vereceğim sayıların okunuşları çok önemli. on üç D değil on üç T oluyor. Neden? Çünkü on üç derken dikkat edin son harf Ç harfi olarak çıkıyor ağzımızdan. E, Ç harfi yanında D'yi sevmiyor. Onu yumuşağı mutlaka sertleştirmesi lazım. on üç T oluyor. Ya da bin dokuz yüz yirmi dörtten değil bin dokuz yüz yirmi dört ten şeklinde oluyor. Neden? Çünkü bin dokuz yüz yirmi dört dediğimizde dikkat edin son harf T'dir. E, T yanındaki D'yi aldığında onu mutlaka T harfine çevirecektir. Yani onu sertleştirecektir. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Bir diğer ünsüzlerle ilgili ele alacağımız kural ünsüz yumuşaması kuralı. Az önceki sertleşmeydi. İkinci ele alacağımız kural yumuşama. Sertleşme ya da benzeşme aynı şeydir. Ama yumuşama bunlardan tamamen farklı. Şimdi o sertleştirdiklerimizi yumuşatma zamanı. Görelim bakalım tanımımız neymiş. Dikkatli okuyoruz. Bir sözcük sert sessiz harflerden P, Ç, T, K. Bu sefer sevgili öğrenciler Fıstıkçı Şahap yok ortada. Fıstıkçı Şahap'ın sadece dört tane harfi var. P, Ç ve T harfleri. Sırf bunları hatırlayasınız diye biz bunlara topukçu ya da kitapçı diye böyle sembolik bazı sözcükler koyduk ki aklımızda kalsın Fıstıkçı Şahap'ın e, dört tane harfi diye. Bu ünsüzlerden biriyle bir sözcük bitmişse ve bu sözcüğe ünlü harf ile başlayan nelerdi ünlülerimiz? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü değil mi? Bu sekiz tane e, ün, ünlü harfimizden başlayan bir ek getirilirse bu ünlü harf ya da bu e, ünlü harflerin etkisiyle P harfi B'ye, Ç harfi C'ye, T harfi D'ye, K harfi de G ya da yumuşak G'ye dönüşür ki bunu da aklımızda tutabilmek için cadı gibi bir sözcük grubunu ifade ettik orada. Bu harflere çevirir. Bu olaya biz ünsüz yumuşaması deriz. Şimdi, şimdi göstereceğim diyagramla olayı daha net kavrayacaksınız. Kitapçı ya da topukçu ne isterseniz söyleyin. Burada bir sözcük K, T, P ve Ç, P, Ç, T, K e, harflerinden birisiyle bitiyor. Tabak gibi, çorap gibi, ağaç gibi, bunlar gibi sözcüklere dikkat edin, son harfleri P, Ç, T, K'den bir tanesi olacak. Bu e, sözcük bu harflerle bitiyor. Yanına ünlü harfiyle başlayan bir ek alıyor ya da bir sözcük alıyor ve bu sefer buradaki P, Ç, T, K ya da buradaki sıralamasıyla K, T, P, Ç nereye dönüşüyor? K harfi G ya da yumuşak G, T harfi D'ye, P harfi B'ye, Ç harfi de C, yani cadı gibi diye ifade ettiğimiz şekle dönüşüyor. Buna örnekler verelim. Mesela bakın yatak P Ç T K'den birisiyle bitmiş. Biz bunun yanına ın ekini getirdiğimizde yatakın diye bir şey hem söyleyemeyiz hem de yazamayız. Böyle bir söyleniş ya da yazılış yanlış olur. Bunun doğrusu yatağın şeklindedir. Diğer örnek kağıt A. Nasıl yazılması lazım? Kağıda. Dikkat edin. Yeşil renk olan T, kırmızı renk olan D'ye dönüşüyor. T'nin D'ye dönüşmesi. T serttir, D yumuşaktır. İşte bundan dolayı biz bu kurala yumuşama diyoruz. Sahip, bakın P serttir. İ alacak, yani ünlüyle başlayan bir ek alacak. Sahibi oluyor. Yani B harfine dönüşüyor. B harfi yumuşaktır. Yumuşak olduğu için biz bu olaya, bu ses olayına yumuşama diyoruz. Ünsüz yumuşaması. Ağaç ın ekini alıyor. Ne olacak? Ağacın şekline dönüşecek. Evet sevgili öğrencilerim, yumuşamanın genel hatlarıyla izahı bu. Şimdi bir taktiğimiz var sertleşmede olduğu gibi. Yumuşama ünlü harfle başlayan ek ya da sözcüğün hemen önündeki sözcüğe ait son ünsüzde meydana gelir. Bunu kolayca fark edebilmek için ünlü harfiyle başlayan ek ya da sözcüğü esas kelimeyle birleştiği yere bir çizgi çekmek lazım. Çizginin ek tarafında zaten ünlü harf olacağı için oraya bakmamıza gerek yok. Sözcük tarafında ise yumuşamış bir harf olan ya B, ya C, ya D, ya G ya da yumuşak G vardır. Şimdi şöyle örnekleyelim bunları. Yatak mesela, denk, ağaç, kayıp, simit gibi sözcükler, bunları Ünlülerle birlikte söylemeye çalışalım. Bakın yatak, yatağa şekline dönüşüyor. Denk, dengi, ni e, olarak değişiyor. Ağaç, ağacım şekline dönüşüyor. Kayıp, kaybımız şekline dönüşüyor. Simit, simidi şekline dönüşüyor. Tüm bunlara baktığımızda alt taraftaki gruba koyu renkle yazılmış kısımda ünlü harfin attığınız zaman zaten yatağı diye bir şeyin olmadığını göreceksiniz Türkçemizde. Yatağı diye bir şey yoktur. Ya da ağaç diye bir şey yoktur. Kayıp diye bir şey yoktur sevgili öğrenciler. Bunların yumuşak ünsüzlere dönüştüğünü ve bu olayın da bir yumuşama olayı olduğunu görmeniz lazım. Şimdi bunları bakın böyle kırmızı çizgiciklerle ayırayım ki daha rahat görebilirsiniz. Yatağa dediğimizde ünlü harfle biten bu sözcüğün hemen önünde çizginin bize göre sol tarafında yumuşak G'yi görebiliyorsunuz. K harfi yumuşak G e, şekline dönüşmüş. Yani K sertli, yumuşak G ise yumuşaklardandır. Dolayısıyla bu yumuşama olayı burada gerçekleşmiş diyebiliriz. Ya da denk K harfi, dikkat edin G'ye, Ç harfi ağaçtaki Ç harfi C'ye çevrilmiş. P harfi kayıptaki P harfi, Paris'in P harfi kayıp şekline dönüşmüş. B Bursa'nın B'sine simit, simid şekline dönüşmüş. Bunlar işte bizim rahatlıkla baktığımızda bir sözcükte yumuşamanın olup olmadığını görebileceğimiz e, uygulamalar sevgili öğrenciler. Yumuşama olayının gerçekleşemeyeceği bazı durumlar var. Üç durumda aslında gerçekleşmiyor yumuşama. Şöyle izah edelim. Birincisi sonu P, Ç, T, K ile biten tek heceli bazı sözcüklerde. Bu ne demektir? Bazı sözcüklerde yumuşama olur, bazılarında olmaz. Tek heceli olacaklar ama. Bakalım top mesela. Dikkat edin, un ekini almasına rağmen topun diye kalıyor. Yani P harfi yumuşayıp B'ye dönüşmüyor. Ya da süt E ekini alıyor. Dikkat edin, T harfi D'ye, Denizli'nin D'sine dönüşmüyor. Ya da kaçı, bu çocuklardan kaçı okula gelmedi dediğimizde kacı demeyiz değil mi? Yani burada yumuşama olmuyor. Ancak alttaki satırı okuyalım. Ancak bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olabilir. Mesela kalem ucu deriz değil mi? Ucu nasıl bir sözcüktür? Uç sözcüğüne, yani Ç harfiyle biten sözcüğe U ünlüsünü ek olarak getiriyoruz. Ya da yemek kabı deriz değil mi? Kap sözcüğü I ekini aldığında B'ye dönüşüyor o sözcük, e, harf pardon, ve bu bir yumuşama olayı oluyor. Yani demek ki biz şunu bileceğiz buradan, şu özeti çıkaralım. Tek heceli bazı sözcüklerde yumuşama olur, bazılarında ise olmaz.
İkinci göreceğimiz özellik, özel durum, sonu P Ç T K ile biten bazı yabancı sözcüklerde yumuşama olmaz. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Mesela millet Arapçadan gelmiş bir sözcük. Millet, millet din olmuyor. T harfi Denizli'nin desine dönüşmüyor. Burada yumuşama yok. Hürriyet e, hürriyete kavuştular dediğimizde hürriyette kavuştular diyemeyiz. Hukuk, büyüklerimizin bile yaptığı bir yanlış burada. Yumuşak G ile söylemiyoruz biz hukuku. Yani bakın söylenişte hukuku ya da bu şekilde hukuku diyebilirsiniz ama yazarken hukuku şeklinde K harfini orada sert bırakmanız lazım. Neden? Çünkü hukuk sözcüğü Arapça bir sözcük. Yabancı kökenli bir sözcük. Merak sözcüğü aynı şekilde merak sözcüğü de Arapça bir sözcük. K harfi ım ekinin etkisiyle bile yumuşak G ya da G'ye dönüşmüyor. Ancak bazı yabancı sözcüklerde yumuşama olabilir. Mesela gene hesap sözcüğü Arapça bir sözcük ama hesabın şeklinde dikkat edin yumuşamaya uğrayabiliyor. Ya da maksat sözcüğü, yani amaç anlamında kullandığımız maksat sözcüğü, bu maksada diye dikkat edin e, yumuşayabiliyor, yumuşak bir hal alabiliyor. Yani biz sözün özü ne söyleyebiliriz burada iki numaralı maddede? Bazı sözcükler yabancı dillerden dilimize geçmiş, bazı sözcükler yumuşamaya uğrarken bazıları uğramayabilir. Yani burada net bir durum söz konusu değil sevgili öğrenciler. Üçüncü göreceğimiz unsur ise, bir durum ise sonu P Ç T K ile biten özel isimler hiçbirinde yumuşama olmaz. Yumuşatarak bunları yazarsanız yanlış yazmış olursunuz. Söylerken bazen bunu yumuşatarak söyleyebilirsiniz ama yazı dilinde kesinlikle bunları yumuşatarak yazmamanız lazım. Mesela Mehmet in yazarken Mehmet'i yazıp yukarıdan kesme işaretiyle ayırıp ini yanına yazmanız lazım. Yani T harfini D'ye çevirmenin bir e, sakınca yaratacağını bilmeniz lazım. Ahmet E, Burak'ın, yani Burak'ın dersiniz konuşurken ama Burak'ın demezsiniz. Burak'ın kalemi demezsiniz. Burak'ın kalemi dersiniz ama Burak'ın şeklinde yazarsınız bunu mutlaka. O yüzden bunlara lütfen dikkat edelim. Evet sevgili öğrenciler, e, bugünkü dersimizde ünsüz harflerle ilgili iki temel kuraldan bahsettik. Birisi yumuşama, diğeri ise sertleşme. Her ikisi de çok önemli iki konu ve K G S'de kesinlikle karşımıza çıkacak konulardan. Bu konuyu çok iyi irdelemenizi istiyorum. Gerekli e, performansı sağlayamazsanız soru bankalarından soru çözmenizi istiyorum. Bu çok önemli bir konu. Lütfen dikkatli olun. Beni dinlediğiniz için ve derse katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.